Ve hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir demin ilk defa bir oynayacağımız oyunu karşınızdayız ve bugün sizlerle Dummynation diye bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ve sizin bence bunu bildiğinizi biliyorum çünkü her bu oyunda ülkeyle bitirdiğimde arkadaşlar toplulukta atıyorum ve tabii ki de size diyorsunuz ne bu oyun ya, nasıl bitiriyorsun diyorsunuz ve ben de size arkadaşlar nasıl bu oyunu göstereceğim. Gayet de güzel bir oyun arkadaşlar. Neyse biz başlayalım. Abone, like, zil diyelim arkadaşlar, başlayalım. Burada arkadaşlar bu arada burada geçmişte oynadıklarım var arkadaşlar. Irak var, Gana var, Mana var. Bunlar arkadaşlar hep böyle aslında geçmişte oynadıklarım. Şu yeşil olanlar ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu oyunu bitirdiklerim. Arjantin mesela oyunu bitirdim. Arjantin'de yeşil olan işte oyunu bitirdiğimiz anlamına geliyor. Kırmızı olanlarda oyunu kaybettim yani. Ülke bizi işgal ediyor böyle. Hiç çöktüğümüz şey oluyor. Burada günler var mesela var ya. Oha 58 bin. He bak bu Yeni Zelanda'yla da oyunu bitirmek istiyor. Gördüğünüz gibi yeşil değil de. <coughs> Bunlar var bitirdim. Neyse arkadaşlar. <coughs> Lan bazı bir şey oldu. <coughs> Lan bu öksürüyorum. Ama hiç öksürmezdim. Neyse bir de var. Her oyuna girdiğimizde arkadaşlar reklam çıkıyor valla. Yani çıkmazsa olmuyor. Bir kez çıkmazsa <coughs> lan <coughs> helal helal değil arkadaşlar. <coughs> Lan ne oluyor lan? Neyse devam edelim. Oh! Lan boğazım abi videodayken öksürüyorum. Normalde benim hiç hastalığım yok arkadaşlar. Düzeldi mi? Boğazım bir şey kaçtı. Bir şey demiyorum. Neyse arkadaşlar. Burada arkadaşlar şu yeşil olanlar dediğim gibi ülkeleri bitirdiğimiz oluyor arkadaşlar. Türkiye'yle bile bitirdim arkadaşlar. Kanada bitirdim, İspanya. Bir sürü ülkelerle bitirdim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar nasıl oynanır göstereceğim. Yani bir ülke seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ama ben vallahi seçmeyeceğim. Türkiye'yi seçeceğim diyeceğim de. Ben rastgele seçeyim mi? Rastgele var. Her rastgeleden seçeceğim. Umarım iyi ülke çıkar. Bakalım <coughs> bu rastgele. Çıkan ülke. Ah, çıkan. Devam ediyoruz arkadaşlar. Valla yani rastgele hiç tıklamayın nasıl gidiyor adı ülkesi çıkıyor arkadaşlar. Yani o arada ne yapabilirim? Oyunda hiç gösteremem neyse arkadaşlar. Adam akıllı bir ülke seçelim. Tabii ki Türkiye seçelim. Türkiye'mizi seçelim arkadaşlar. Bazı zorluklar burada. Çok kolay bunlar arkadaşlar. Kolay da bunlar arkadaşlar. Türkiye'de kolaylarda yani çok zor olanlar, böyle çok zor olanlar bayağı puan veriyor arkadaşlar. Mesela efsane de var biliyor musunuz? Yani bu ülkeler çok fena puan veriyor. Bir de kazandığımız hep puanlar veriyor. <laughs> Neyse şimdi biz başlayalım. Türkiye'mizi başlayalım ve Türkiye acaba nasıl olacak? İşte gördüğümüz gibi bizim vatanımız burada arkadaşlar. Bu vatanla ben oyunu bitiririm. Oğlum var ya, ilk oyunu başladım tabii ki hemen ilk Türkiye ile denedim arkadaşlar. Oyunu hiç anlamıyordum. Var ya, herkes hiçbir şey anlamıyordu. Neyse arkadaşlar. Bu arada neyse oyunda diplomasimiz Avrupa ile çok iyi yani. Şuna baksanıza. Burada diplomasi var arkadaşlar. Yani diplomasi ne arkadaşlar biliyor musunuz? Ülkelerde böyle müttefik oluyoruz. Savaştayken bize yardım edebiliyor arkadaşlar. Ne bileyim böyle bir şey. Bizi saldırma diyorlar yana. Bak biz Avrupa ülkeleri nasıl da böyle şey takımızda şeyde değiliz yani ne bileyim.
Gerçek hayatta böyle hiç aramız iyi değil. Yunanistan aslında normal değil. Umarım bana saldırmaz. Bu arada bak biz Güney... Oğlum adamlar kral lan, oyun yapımcısı Türk değil ama. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ülke olarak yanmış yani baksanıza. Yani bağımsız yapmış adamsın oyun yapımcısı. Normal Türk değil de neyse. Şimdi arkadaşlar nasıl oyun biliyor musunuz? Burada ekonomi var arkadaşlar. Döviz kuru 83 var arkadaşlar. Burada da bunu mesela bunu böyle az yaparsak nüfus daha az yapar ama toplam harcama daha çok şey olur. Bu da iksir arkadaşlar. İksirin nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Askeri harcama böyle çok yüksek olursa askerlerimiz bayağı olur. Yani yükselir de tabii toplam harcamamız düşer. Böyle çok az yaparsak da böyle oluyor arkadaşlar. Neyse. Dikte formu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Tam bilmiyorum aslında. Tam anlayamadım. Altını yükseltiyor arkadaşlar. Bu da basit. Neyse biz şimdi şöyle gösterelim arkadaşlar. Burada hiç değiştirmiyor şunları ya. Vallahi şimdi bozulur da. Neyse şimdi ben size arkadaşlar şu iksirin ne işe yaradığını diyeceğim. AG harcamaları ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi şöyle bakın. Şurada iksirler var arkadaşlar. Burada ne, böyle deneyimimizi yükseltebiliyoruz mesela. Buradan savaşı yükseltebiliyoruz. Savaş yeteneklerimizi. Burayı tam anlayamadım. Ekonomi galiba. Burayı da, bu da hiç anlamadım. Burada nüfus arkadaşlar. Ben neyse arkadaşlar ben böyle savaş yükselteceğim bari. Aslında ekonomi çok önemli arkadaşlar. Bunu yükseltmemiz lazım. Ben bu video için 20 yapacağım. Şunlar da arkadaşlar ne işe biliyor musunuz? Bunlar da böyle iksirlerini düşürüyor mesela. Ben şimdi savaş önemli. Şu bu da savaş yeteneklerimizi artıracak. Şunu al. <laughs> Ana ikisi bitti lan, çok kalkan alamadım neyse. Geri kalanı da var, şunu harcayalım. Ah, harcayalım. Valla bunun ne yaşadığı bilmiyorum ama ziyan olmasın diye yaptım. Neyse böyle bunları harcayabiliyoruz arkadaşlar. Burada da arkadaşlar ana biz şey taş olamışız. Ana bizim bu olmamız gerekiyordu demokrasi. Ana benim yanında neyse. Bunlar da arkadaşlar aslında hiçbir şey anlayamadım. Bunlar yeteneklerimizi bir şeylerimizi yükseltiyor mesela. Bu ne yapıyor? Altınımızı götürüyor da. Bunda da şey oluyor işte galiba. Askeriymiş. Bunu hiç anlayamadım arkadaşlar. Bu arada bunu anlamayacağım. Buralara hiç girmeyeyim neyse. Şimdi biz başlamak üzere. En önemlisi savaşa gireceğiz. Burada altınımız var 83. Zaten şu döviz kurunun yüksek olması çok önemli. Çünkü yüksek olursa o kadar da bizim şuradaki sıralamamızda artarız. Eğer böyle düşük olursa biz kaybederiz. Mesela 17. sıradayız. Normalde bizim gerçek hayatta kaçıncı sırada olmamız lazım lan? 11'de olmamız lazım. Şimdi biz 17'deyiz. Yani o oyunda böyle bir şey hata var. Bir de Çin nasıl? Abi Rusya ikincide olması lazım. Rusya 11'de yani arkadaşlar. Bu Rusya yani böyle karmaşık galiba. Garip bir şey. Yine Amerika birinci sırada neyse. Nasıl şimdi bir şey olduğunu anlatacağım. Burada sıralama %100 olursa arkadaşlar oyunu kazanıyoruz. Amerika %50 de. Yani listeden düşebiliyoruz böyle ekonomi falan çökerse. Ha ne bileyim askerlerimiz düşerse. Mesela 53 milyonluk bir ordumuz var. Çok büyük bir ordumuz var. Şuradan da mesela bakabiliyoruz. Ordumuz burada silahlarımız var. 200 bin, 200 bin, 200 bin. Mesela burada nüfus gösteriyor. 88 milyon. Savunma gücü 573. Kişi başı YSYH ne bunları hiç bilmiyorum. Alanımız 2K. Alan da önemli arkadaşlar çünkü nüfus artırıyor. <laughs> Böyle bir yer işgal ettiğimiz için nüfusumuz artabiliyor öyle alan olduğu için. Diplomasimiz de önemli arkadaşlar. Böyle müttefik olmamız lazım. Eğer olmazsa bizi saldırabilme şansı yüksek oluyor. Burada da mesela diplomasimiz var. En kötü Kıbrıs'la. Sonra İran'mış. Ama ben ilk Yunanistan sanırdım. Neyse. Burada da bunlar sana barış anlaşması falan diyor da. Talepler arkadaşlar böyle bizim saldırdığımız yerleri gösteriyor. Şu an biz kimseye saldırmadık ya. Savaş da yapmadık.
Bütçe ne oluyor? Valla bunları hiç bilmiyorum. Buraları hiç kurcalamadım da ondan. Burada işte böyle arkadaşlar gördüğünüz gibi galiba anlamış olabilirsiniz. Şuradan arkadaşlar diplomasi var mesela. Diplomasi bakın. Üzerine tıkladım. Burada bütün diplomasini gösteriyor. Yeşil olanlar arkadaşlar diplomasimiz çok iyi. Sarı olanlar normal. Kırmızı, turuncu olanlar arkadaşlar mesela İran turuncu kötü yani biraz kötüleşiyor. Ekonomi ne arkadaşlar? Ekonomi böyle etrafı gösteriyor bakın. Bak sarı olanlar var ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ekonominin iyi olduğu yer. Mesela İstanbul'a baksanıza turuncu. Burası Ankara. <coughs> Yani ekonomiyle bölgeli yerler bayağı iyi. Sen orası nüfus oluyor. Nüfus ne arkadaşlar? Nüfus işte bak ekonomi nüfus nerede daha fazlaysa işte orada ekonomi çok iyi arkadaşlar. Baksanıza mesela mor ya şurası İstanbul. Çok fazla nüfus var. Türkiye işte gördüğünüz arkadaşlar böyle bir şey neyse. Şimdi şöyle şeyle bakalım. Bu arada yanımızda Azerbaycan var. Kolonizasyon ne? Onu bilmiyorum bak işte kolonizasyon ne? Talepler ne? Talepleri de hiçbir şey anlayamadım. Vallahi bazı şeyleri bilmiyorum da. Arazi ne oluyor arkadaşlar? Bu da arazi gösteriyor arkadaşlar. Dağlık alanları falan. Bakın mesela buralar biraz dağlık. Bakın buralar bayağı dağlık. Bir de şöyle kabartma haritaya bakalım. Burası arkadaşlar dağları gösteriyor. Evet bu dağları gösteriyor. Arazi sertliği ne oluyor tam olarak bilmiyorum galiba. Ay, vallahi bilmiyorum. Siyasi özgürlük onu da bilmiyorum. O abi. Abi burası full turuncu. Avrupa'ya bakın. Niye işte burası turuncu onu anlayamadım. Kahverengi pardon. Onu tam anlayamadım. Neyse. Savunma. Savunma arkadaşlar nasıl savunmamız iyi olduğunu gösteriyor. Yeşil olduğumuz için bizim gayet iyi. Askerilerimiz de gayet de iyi. İlk ülke nüfusumuz gayet iyi arkadaşlar. Mavi olanlar her zaman iyidir. Ülkenin ekonomisi yeşil yani ortalama güzel, fena değil. Ülke kişi başına GYSH. Bizim sarı yani ortalama. Ekonomi büyümesi işte bizim de fena değil tamam yani ekonomi büyümesi mavi olursa her zaman iyidir. Nüfus büyümesi yeşil gayet güzel. Suriye baksanıza kırmızı. Sizin için Suriye'ye saldıracağım arkadaşlar bu arada. Ben başka anlatmadığım şeylere de bakacağım. Bak, şurada bu arada zaman hızlandırıyoruz hemen bakmayın. Bu arada sizin için bir de dünyaya bakalım. Bakalım var ya 2026'da ne olmuş? Ana fazla bir şey olmuş. Oha abi bak bak bak. Afrika'da savaş var baksanıza. Baksanıza vallahi ben bu oyunu bayılıyorum yani çok güzel. Baksanıza Etiyopya herkese saldırıyor. Etiyopya ne yapıyorsun? Bakın bu ülkede Burkina Faso diye ülkede. Afrika'da savaş var direkt onu söyleyeyim bu arada. Burada da bir şeyler oluyor. Hakikaten falan vardı neyse. Başka ne var? Buraları anlattım. Anlatmadığım bir şey yok. Sadece Suriye'ye saldıracağım çünkü her zaman şu an gözünüz Suriye'ye bakıyor. Suriye burada, Suriye bu. Esas bum bum. Suriye abi ben Suriye esas bum bum. Ben Türkiye oğlum Sinop. Bakın arkadaşlar benim memleketim burada. Sinop! Sinop! Sinop bakın burada. Sinop! Yaşadığım yer İstanbul. İstanbul, İstanbul neyse. Şu Yunanistan'a saldırmak istiyorum arkadaşlar ama Yunanistan'a saldırmamamız lazım. Çünkü bakın baksanıza Yunanistan bayağı müttefik. Hatta direkt bütün Avrupa şu an Yunanistan yani şey müttefik arkadaşlar. Bize eğer saldırırsak herkes bizi savaş ilan eder. Onun için böyle fazla iş... Ana Kıbrıs işgal etmiş. Güney Kıbrıs bizim vatanımızı işgal etmiş. <gasps> <laughs> Kuzey Kıbrıs'ı. Bir sürü müttefik var. Abi buna saldırmak istiyorum ama saldıramamak istiyorum maalesef. Çünkü müttefikimiz. Bunun da bir sürü müttefik var maalesef arkadaşlar. Bakınız 99 92. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada komşularımız var arkadaşlar. Mesela burada Gürcistan, Ermenistan. Mesela bak şu ikisine saldırabiliriz arkadaşlar. Bunun hiç müttefikleri yok. Ermenistan'ın sadece Rusya var. Rusya'dan hemen barış antlaşması yapabiliriz. <coughs> Gürcistan da var. Gürcistan hiç yok. Azerbaycan'ın direkt biziz zaten, Türkiye. Ana Azerbaycan'da sadece Türkiye var. Garip yani. Gerçek hayatta olması lazım. Yani direkt arkadaşlar ben tahmininiz gibi. Şu an bütün Arap ülkeleri arkadaşlar birbirleriyle şu an müttefik arkadaşlar. Bunlar hep Arap ya arkadaşlar. Bunlar hep şu an birbirleriyle arkadaşlar müttefikler. Neyse. Ne oldu? Ha, ezan okunuyormuş lan, ben dışarı ne oluyor diyorum, neyse. Başka bir şey kaldı mı arkadaşlar? Şu an bu arada askeri unuttum onu da. Burada arkadaşlar asker yapabiliyoruz tabii, para harcıyoruz. Mesela şöyle yapalım. Burada mesela tanklar yapabiliyoruz. Şunu yapmak için arkadaşlar şu iksirlerden var ya, iksirlerden şu sayıyı yükseltmemiz lazım. Nerede lan? Bir dakika, nasıl yapıyorduk? Lan kafam karıştı. He, bir dakika bir dakika. Lan abi pardon, ben oyunu biliyorum lan, benim yanımda bir dakika. He. He, burada robotlar var işte. Robot ne arkadaşlar biliyor musunuz? Bir de hani şey arkadaşlar, bir dakika göstereceğim. Şunu eğer arkadaşlar bak şunu yükseltirsek arkadaşlar robotları şey drone açacağız arkadaşlar. Bazı görüntüye kadar hani normal işte askerler aynı arkadaşlar. Bu şeyde kullanılıyor arkadaşlar. Böyle askeri olmayan ülkelerde kullanılıyor arkadaşlar. Askeri olmayan ülkeler varsa askeri aniden yaparsak ekonomi çökertiyor, onun için bize gerek yok arkadaşlar. Direkt askeri yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi askeri yapmayı göstereceğim. Mesela şöyle tank yapacağız. Ama fazla altınımızı harcamamamız lazım arkadaşlar. Çünkü paramız biter ama yine de altınımız yükseliyor. 3 milyonluk bir paramız var burada, çok iyi. Şurada roketler yapalım mesela bak. Böyle şeyler yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle de komandolar yapalım. Roketler fazla para istiyor. Onun için şunu da şöyle yapalım. Şunlar da var arkadaşlar ama bunları fazla yapmayayım bence derim. Çünkü aşırı fazla para istiyor bak. Bunlar mesela baksanıza 1 milyon istiyor. Yani çok fazla arkadaşlar. Bunları hiç yapmayayım bence. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi anlattıklarım bu kadar bak. Amerika ile de müttefikiz baksanıza. Ama Amerika ile müttefikiz yani, ne diyeyim yani. Vallahi çünkü gayet de diplomasimiz harika. <laughs> Ben onun için böyle oyunu bitirdim var ya. İlk oyunu bir de bilmedim. Oyuna başladım. Abi bu ülke niye bize diyor? Bu Cezayir arkadaşlar, Arap ülkesi neyse. <laughs> Bu arada arkadaşlar unutmadan eğer birinin topraklarından geçerse arkadaşlar bizi böyle bize saldırmaya başlıyor. Yani mesela şöyle yapalım. Mesela şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Mesela şuradan gidersek bizi savaş ilan edebilir arkadaşlar. Yani topraklarımızı, askerimizi toprakta durdurursak biraz sinirlenebilirler arkadaşlar, bize saldırabilir arkadaşlar. Yani orada topraklarında duran askerlerimize saldırabilir arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. İşte mesela Suriye'de geldim ya. Bakalım biraz duracağım arkadaşlar. Biraz duracağım, biraz zaman ilerleteyim. Suriye çünkü bize saldırabilir. Sinirlenip sinirlenmezse. Bak Özgür Suriye bu arkadaşlar. Bu Suriye böyle değil de güncelleme geldi. Aa oraya bak. Ana Suriye saldırıyor. Irak ne yapıyorsun Irak? Müttefik bir de müttefikti. Aa helal helal neyse. Irak'a yardım edelim ama arkadaşlar. Irak bildiğin Suriye'ye saldırıyor şu an. Abi müttefiksiniz lan size ne oldu neyse arkadaşlar. Şimdi size Suriye'ye nasıl saldırı göstereceğim. Başka ülkelere saldırabiliriz. Allah boşan işgal ediyor lan. Ona o Irak ne yapıyorsun Irak? Irak'la müttefik alalım lan. Hadi lan sen kıyamadım. Ama bu arada para da lazım. 20K istiyor. Neyse hadi müttefik olalım. Bu arada müttefik olabiliriz. Bakın böyle arkadaşlar. Ekonomik yardım boş ver arkadaşlar. Hiç valla paramız boşuna gidiyor. Direkt müttefik olun yeter arkadaşlar.
Diplomatik müdahale böyle 9 istiyor yani. Bu da ilişkileri mahvediyor mesela. Şimdi şunu şöyle yaparsam mesela şunu şöyle yaparsam direkt böyle düşmanımız olabiliyor. Savaş ilan edebiliyoruz işte. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim nasıl saldıracağımızı. Burada mesela arkadaşlar böyle askerlerimiz var. Direkt şuna tıklayın arkadaşlar. Bak şöyle yaparsak şöyle şöyle nereye saldıracağımızı gösteriyor. Mesela şöyle yapabiliriz ama ben öyle yapmayacağım. Direkt hepsini almak istiyorsa arkadaşlar böyle yapacağız. Bakın böyle. Direkt üzerine tıklayacağız. Şu tuşa tıklayın. Bakın şuradaki tuş. Bak şuradaki. Aa, top şey tıklayın. Şuraya tıklayın arkadaşlar ve Suriye tıklayın ve Suriye'mizi atacağız ve arkadaşlar hazır mısınız? Dur şunu yavaşlatalım da daha gerçekçi olsun. Şöyle hafif tamam. 3, 2, 1 başlayın. Bir dakika lan, oraya gitme, oraya gitme. Ha. Bakın Suriye saldırıyoruz. Bir de Suriye'ye saldırıyoruz şu an. Saldır Türkiye. Türkiye herkes burada savaş ilan ediyor bize. Mesela şu an arkadaşlar ne oldu? Herkes şu an bizi savaş ilan ediyor arkadaşlar. Panik yapmayın. Sakince. Başlar buradan hemen şey yapabiliriz mesela. Barış antlaşması çok az istiyor arkadaşlar. <coughs> Çok az istiyor. Sadece bir K falan istiyor. Ekonomi kötü olursa arkadaşlar tabii fazlaca ister. Ekonomi çok iyi olduğu için arkadaşlar sıkıntı değil hemen. Barış antlaşması söyleyemedim. Böyle yapabiliyoruz neyse. Mesela bak bize yardım ediyor. Bak bak geliyorlar bize saldırıyorlar arkadaşlar. Mesela şimdi barış yaptım artık bize saldırmayacak arkadaşlar. Gördünüz mü? Böyle yani anlamışsınızdır umarım. Bakın saldırıyorum şu an. Baksanıza toprağı alıyorum. Alıyorum vallahi. Bakın başkent bu arada önemli. Bu Ürdün geliyor. Ürdün gelme Ürdün. Ürdün bu da Avrupa ülkesi değil saldırıyor. Bir K yaptım. Bakın saldırdım şu an. <laughs> Rusya'ya bak saldırıyor. Rusya bir şey yapmaz. Rusya'yı da adamlar gerisi alan. Ana Ermenistan saldırsaydım. Ermenistan saldıracağım oğlum. Bekle sen. Suriye saldırıyorum ben şu an. Suriye, Suriye, Suriye. Neyse biz şimdi şurada hızlandıralım. Mesela burada başkent var arkadaşlar. Başkent nerede mesela şeyin bak nüfus en fazla şurada mor. Mor olan yer şu an başkent arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hadi. Hadi ve Suriye yeniliyor. Suriye, Suriye, Suriye yeniliyor. Ay, abi ben Suriye bomba. Bombalandırıyoruz ve Suriye yeniliyor mu? Suriye yeniliyor. Suriye ve arkadaşlar yendik. Suriye'yi yendik arkadaşlar. Aslında fazla mutlu olmama gerek yok sanırım. Neyse arkadaşlar. Bu arada videomuzun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Onun için size özel Ermenistan saldıracağım. Evet duymadınız. Yanlış duymadınız. Yunanistan'a hiç saldırmak istemiyorum. Oğlum benim Yunanistan'la müttefik olması lazım bakın. Hiç ilişkilerinde yok valla. Rusya Musya var ya hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Neyse size özel arkadaşlar Ermenistan saldıracağım. Türkiye hazır mısın? Türk ordusu saldırsın. Şimdi şöyle tıklayalım be. Suriye'ye ateş! Suriye'ye saldırın. Bak şimdi Suriye'ye saldırın ama Suriye diyorum lan. Suriye ne alaka Ermenistan? Ermenistan saldırıyor arkadaşlar şu an. Ne oldu? Aa, Rusya. Ya Rusya. Rusya bize savaş ilan etti bu arada. Rusya çok kötü. Müttefikleri var mesela Rusya tamam. Rusya iyi. Ve arkadaşlar Ermenistan işgal ediyoruz arkadaşlar. Hiç ordusu yok. Nüfus da çok az. 2 milyonluk falan. İşte arkadaşlar ve Ermenistan'ı yok ettik. Yani bu sefer burada Azerbaycan'ımız var. Kardeş ülkemizi kurtardık. Keşke size toprak verebilseydik de veremiyoruz. Onların da saldırması lazım da neyse. Ve gördüğünüz gibi işte oyunumuz böyle arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlar daha fazla videosu çekerim. Neyse arkadaşlar. Tek yapacağınız şey abone like arkadaşlar. Oyunu böylece size anlattım. Bu arada savaş oluyor baksanıza. Hindistan, Pakistan saldırıyor. Afganistan. Afganistan yeniliyor bu arada baksanıza Afganistan. Dünyada böyle gelişmeler oluyor arkadaşlar baksanıza. Herkes birbirini şu an işgal ediyor. Şuna baksanıza manyak ülke. Ve dünya 2028'de böyle olacak.
Biz Ermenistan'ı inşallah işgal edeceğiz. Burada Gürcistan saldıramadan arkadaşlar. Neyse, burada videoyu bitirelim. Neyse arkadaşlar. Siz Yunanistan'dan ve Ermenistan'dan ve Suriye'den daha iyisiniz. İşte bakın şu Yunanistan saldırıyorum var ya, bak dibindeyim. Bir kırmızı da saldıracağım da. Bunun müttefikleri var. Ama bunların yok arkadaşlar. Bence Suriyeli Gürcistan'dan başlayayım.